Ligimizin yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Şimdi Ziraat Türkiye Kupası'nda ilk maç oynamıştık. Şimdi rövanş maçımız var. Transfer yapmadık daha. Yapmış mıydık ya? Dur. Geçen bölümde ne yaptık, ne ettik ben de bilmiyorum ki. Ha, oyuncu kiralamışız sadece. Berkay Özcan'ı aldık. Evet evet, şimdi hatırladım. Serkan Dursun biliyorsunuz takımla gitmek istemişti. Onu gönderdik. Berkay Özcan'ı aldık. 23 yaşında, 76 overall, gayet iyi bir oyuncu aldığımıza inanıyorum. İnşallah öyle çıkar. Recep Niyaz'ı 11.4 milyona sattık. Çok iyi fiyata sattık gerçekten. Deniz Ganis'i kiraladık. 65 overall, bu çocuk gelişip gelecek. Maç inşallah. Bu çocuk da aynı. Dion'a kiraladık Fatih Gürcebe'yi. Bakalım, bunda da özel oyuncu potansiyeli vardı Mahmut Ganis. Bunu da gönderdik kiralığa. Rıdvan Yılmaz'ı gönderdik. Murat Cem Akpınar'ı sattık. Emrah Kartal, bu da 2 metre boyu var diye tutmuştuk elimizde. Bunun pek gelişeceğini sanmıyorum. Kalecimizi sattık 1.4 milyon euroya. Bunlar yaz transfer döneminde olanlar. Evet, şimdi bakalım 7.4 7.5 milyonumuz var diyelim. 400 bin maaş bütçesine kalsın. Şimdi şu maça geçelim, Antalyaspor maçına. 1-0'lık avantajımız var ama riskli bir skor. Şöyle oyun ayarlarından 5 dakika yapalım maçımızı. Dünya klasında oynuyoruz. Takım hafif yorgun, bakalım. Şimdi Berkay Özcan geldi. Berkay Özcan değil mi? Evet evet. Şöyle oynayacağız artık. Hafiften yorgun ama az kadroyla da çıkmamız lazım. Abi Halil İbrahim Dervişoğlu'nu oynatalım şimdilik. İlk 11'de. Arda Kızıldağ'ı yedeğe alalım. Şu diğerleri çöp artık bunlar. Şu çocuk iyi bir tek. Bu da defans ortası ama olsun, yapacak bir şey yok. Emre Çolak sakatlandı biliyorsunuz. Bu şekilde oynayalım bakalım. Geçelim maçımıza.
And good evening on what is a perfect night for football. The floodlight.
Spikerin sesini kısayım. Bir önceki videoda konuşma yapamadığım için spikerin sesini açmıştım. En azından bir anlatan bir maç olsun diye. Maç anlatan biri olsun. Şöyle hatta kapatalım ya. Heh.
Haydi bakalım gençler. 1-0'lık avantajımız var. Ankara'dayız. Rakibimiz Antalyaspor. Dorukhan Toköz, Akın Sadık, Abdülkadir Ömür. Şöyle Yunus Akgün'e doğru. Yunus. Salih Özcan. Salih miydi? Berkay Özcan bu ya. Ona alışacağız da. Akın Sadık. Akın, Akın. Akın korner kazandırıyor. Abdülkadir Ömür'ün ortası. Kafa vuruşu gelmedi. Şimdi Caner Erkin. Berkay indirdik ama maalesef güzel güzel. Baskı sonuç getirdi. Harika pas Berkay'dan. Caner topu kontrol etti. Caner Erkin, Yunus Akgün. Yunus, Yunus, Yunus harika sıyrıldı. Yunus'un ortası. Kafa vuruşu gelmedi. Yunus bir daha indirdi. Yapma be, indirdiği yerde kimse yok. Dorukhan indir onu. Çok iyi. Ahmet Oğuz. Dorukhan Toköz. Dorukhan pasını aktardı. Halil İbrahim Dervişoğlu. Halil İbrahim Dervişoğlu ceza sahası içine girdi. Halil vurdu kaleciden son anda. Offside, offside. Çok güzel. Şimdi Ahmet Oğuz. Abdülkadir Ömür'e çok hızlı pas. Şimdi Drole. Drole önünde boşluk buldu. Ahmet Oğuz neredesin Ahmet Oğuz? Kapat adamın önünü. Kapat. Kapat. Şimdi Akın Sadık. Akın'dan çok şık bir çalım. Abdülkadir Ömür. Abdülkadir Ömür bekledi. Top yine bizde. Caner Erkin. Hüseyin Türkmen'in pası alkış alıyor taraftardan. Caner. Berkay Özcan. Halil İbrahim Dervişoğlu. Pasını aktardı Abdülkadir Ömür'e. Abdülkadir Ömür. Abdülkadir Ömür. Çekti, vurdu. Kaleci kurtardı. Drol yalnız çok hızlı bir oyuncu. Abi Ahmet Oğuz şu niye ortaya doğru gidiyorsun anlamıyorum ki ya. Kaleci Gökhan Akkan çok rahat kurtardı.
Dervişoğlu. Halil İbrahim Dervişoğlu güzel pası gelir mi? Geldi. Dorukhan Toköz vur artık. Ahmet Kaplan mı? Ferhat Kaplan mıydı bu kaleci ya? Ahmet Oğuz. Abdülkadir Ömür. Topu kaybediyor Abdülkadir Ömür. Şimdi Drol'ün ortası. Aman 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 çocuklar. Aman çocuklar. Şimdi Ahmet Oğuz. Güzel pas Yunus Akgün'e. Yunus kontrol etti. Yunus rakibi karşılıyor. Caner'den güzel bindirme. Caner orta gelir mi? Caner'in ortası. Halil İbrahim Dervişoğlu vuramadı. Dorukhan indir. Abi faul yok mu hoca? Ahmet Oğuz. Abdülkadir Ömür. Bindir Abdülkadir Ömür hadi. Abi faul yok mu hoca? Yapma be Berkay, yapma ya. Gökhan hemen başlattı. Hüseyin Türkmen'den kötü pas. Yunus Akgün. Caner Erkin. Caner Erkin önündeki boşluk alanı değerlendiriyor. Caner. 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 Ortası. Kaleci Ferhat Kaplan. Çok rahat alıyor. Ahmet Oğuz'dan güzel müdahale. Abdülkadir Ömür. Ve ilk yarı bitiyor.
Berkay'dan kötü pas. Güzel orta. Aman aman gençler aman. Şimdi Berkay Özcan. Hadi oğlum. Çok güzel pas. Halil İbrahim Dervişoğlu'na. Halil İbrahim Dervişoğlu. Halil İbrahim Dervişoğlu bitirdi. Turnuvanın kapısını araladı. Turun kapısını pardon. <laughs> Güzel güzel güzel. Berkay Özcan da ilk maçında ilk asistini yapmış oldu. Çok güzel çalım Berkay Özcan'dan. Caner Erkin'e doğru. Yapma be Caner ya. Offside. Çok iyi pas. Dorukhan. Dorukhan'dan aynı güzellikte pas gelmedi. Şimdi Akın Sadık. Akın vurdu. Savunmadan geri geliyor. Değişiklik yapalım. Gençlerimizi oyunu alalım. Bakalım kim var gençlerden. Demirci ile Yunus Akgün'ün yerini alalım. Hatta dur Arda Kızıldağ'ı oynatalım ya dur.
Çok güzel pas. Yetişemez, yetişemez. Yetişti lan. Çıktı, çıktı. Berkay Özcan güzel top çekti. Sürüyor şu an. Halil İbrahim Dervişoğlu. Abdülkadir Ömür'e pasını aktaramadı. Ah be. Nunez orta güzel gelir mi? Geldi. Kafa vuruşu savunmamızı engelledi. Çok iyi. Offside yapma be. Çok basit offside'a takıldık ya. Offside. Şimdi Göker Gürcebe, Orkan Toköz, Berkay Özcan, Caner Erkin, Demirci'ye güzel pas. Ortası güzel geldik, güzel. Abdülkadir'in ortası, kafa vuruşu gelmedi. Güzel geldik ama Abdülkadir'den bir köşe vuruş daha. Arda vurdu. Caner indirdin yerde kim var ya? Çok güzel pas.
Yapma be. Maç bitiyor. Ziraat Türkiye Kupası'nda bir üst tura yükseliyoruz. Ali İbrahim Dervişoğlu maçın adamı seçiliyor. Sivasspor Malatya'yı elemiş. Başakşehir Kasımpaşa'yı, Denizli Ankara Gücü'nü, Fener Gaziantep'i, Beşiktaş Alanya'yı, Kayseri Konya'yı, Trabzon'da Göztepe'yi elemiş arkadaşlar. Yunus oynattık ya işte oğlum ya. Daha ne istiyorsun? Yani sol kanada koyduk. Daha ne istiyorsun ya? Allah Allah. Şimdi bakalım Konyaspor maçımız var bir. Sonra Başakşehir maçımız var. Şimdi bu arada Braga maçları ve Trabzon gelmiş bir üst turda. Bakalım fikstürü gösterelim bir. Çeyrek finalde rakibimiz Trabzonspor. Şimdi ligdeki konumuz 3. Konyaspor ve Başakşehir şeyde bizim altımızda. Bunları takvim üzeri simülasyona vereceğiz ama çok sıkıntı çünkü yorgunluk var. Şimdi bir transfer yapmaya çalışalım. Şöyle bakalım bir ilk 11'imizde kimler var kimler yok. En düşük overall'lar sol taraf 72 overall'larla, yani şöyle yapılabilir. Akın Sadık buraya konulsa sol orta saha sonuçta. Yunus Akgün de sağ orta saha veyahut da sağ kanat fark etmez. Şuraya ofansif orta saha kim var? 71 overall'la daha çok düşüyor bu sefer. Yani ya bir kanat oyuncumuz ama 74 overall'lık bir şeyimiz var. Emre Çolak var. Bir sol beke ihtiyacımız var. Yani Türk oyuncu istiyorum. Gençler Birliği sonuçta hepsi Türk oyuncumuz ama sağ bek stoper. Mert Müldür'ü alıp sola koyabiliriz. Ferdi Kadıoğlu'na bakalım bir. Ofansif orta saha oynuyor burada. Niyeyse. Ha, sözleşmesi 6 ay içinde bitiyor. Ve 22 yaşında. Ferdi'ye bakalım da 18 gün diyor da. Ama Hollandalı gerçi. Hollanda diyor da. Bakalım gene de. Sol orta saha mevkisi varsa şöyle bir Türk sol beklere bir daha bakalım diyeceğim de yok ya abi ya yok. Şunlar regen oyuncular. Rıdvan Yılmaz var gerçi de o da gelişmesini bekliyoruz.
Neyse. Şu oyunculara bakalım. Elimizdeki Üsfazı'yı bunlar alamayız. Bunlar 24 milyon. Elimizde 7 milyon var. Ozan Kabak da mesela çok güzel bir stoper ama 80 overall'a gelmiş. Alabilsek ne ala. Atınç Nukan'ı falan veresim var. Atınç Nukan'ı artık oynatmak istemiyorum. Veyahut da yaş kaç? 21. Hüseyin Türkmen mesela kaç yaşında? Stoperlere bakalım. 24 yaşında 77. 10.5. Bunu verip üstüne 18 milyon para istiyor adamlar ya. 18 milyon. Bize sadece 8 milyon var mesela. Versek kabul etmezler ki. Çok para yani. O yüzden alamıyoruz maalesef. Ahmet Kutucu biliyorsunuz bizim efsanelerimizden biri. Kiralama teklifi sunuyor. Adamlar kiralıyor başka takımlar. Biz kiralayamıyoruz. Orkun Kökçü'yü maalesef alamıyoruz. Takım bırakmıyor. Emre Akbaba'yı çok sevdiğim bir oyuncu. Şutları, bitiriciliği 67 olmasına rağmen uzaktan şutu falan çok iyi. Yani FIFA 19'dan biliyorum. İyiydi. Şu çocuk Yunus Akgün. Orta saha. Yunus kardeşin abisi veyahut da aynı yaşlar bilmiyorum. Bu çocuk benim tam ihtiyacım olan orta saha. Boyu var. Çeviklik, denge, görüşü bakın 87. Top kontrolü, serbest vuruşlu var. Çok iyi. Falsuz falan yerinde. Bu çocuğu almak istiyorum. Bakalım Kayseri'yle bir pazarlığa oturalım. Ya gerekirse bir oyuncu teklif edeceğim. Mehmet Ekici'yi falan vermek istiyorum. Bakalım verirse eğer. Orta sahalardan bakın Emre Çolak'a da verebilirim. 30 yaşına gelmiş ama Mehmet Ekici bakın 2.3 milyon. Artı bir de 5 milyon verelim. Mehmet Ekici istemiyorlar. Kaleci, bek veyahut da santrafor. Kalecilerden Serkan Kırıntılı var. Üstüne çok para vermemiz lazım. Beklerden Caner de bir şey etmez. Sol bek sonuçta şu an tam kiraladığımız için Rıdvan Yılmaz'ı falan. Bu bunun yedeği, bu da bunun yedeği yani. O yüzden olmuyor. Santraforlara bakalım. Bunların ikisini de veremem. Şöyle bir 7 milyon teklif etsek Kayseri'ye. Sonra satıştan pay da ekleyelim. %25 yapalım. Bakalım ne diyecek Kayserispor. 13.6 milyon. Of. 8 milyon isteyelim, verelim.
Oo, para yok. Niye para yok? Bizim az önce paramız vardı. Düşünecek. Bu çocuğu çok istiyorum ama maalesef olmayacak herhalde. Mert Müldür'ü sol bek oynatabiliriz. Caner Erkin yerine. O da olabilir. Yani hızlanması falan çok iyi. O yüzden gelişme de açık. Çocuğu sağ kanat yedeği alabiliriz. Hem santrafor da oynuyor. Sakatlık durumunda. Kiralasak olmuyor. Ama şu an elimizdeki parayı şunlar bir önceki bölümde bulduklarımız. Abi Ferdi Kadıoğlu'na Meo sağ kanat diyor. Baksana ya. Demek ki o zamanlar öyle oynuyormuş. Biz defans, bunu defans yaparız biz ya. İyice düşünelim arkadaşlar. Hemen karar vermeyelim. Şöyle bir Konyaspor maçına bakalım ne olacak. Yorgun argın. Mağlubiyet. Çok kötü oldu bu. Çok kötü oldu. Kaplan satılmış. Yok yok, bunu reddediyorum. 13.2 veremem yani. Mağlubiyet kötü oldu şimdi. Başakşehir maçını mecbur oynayacağız hayatta. Başakşehir maçına da gelelim. Hatta onu da transferin son gününe gelelim ya. Vallahi gelelim ya aman. Başakşehir'i 1-0 yeniyoruz. İşte bu be. İşte bu. Helal size gençler. Helal. Bu skorla bakalım bir 45 puanla 3. sıradaki yerimizi 45, 50, 55. Beşiktaş iyi gidiyor bu sene. Tamam gitsin o. Hedeflerden uzağız. Oyuncu sakatlandı. 7 hafta Güven Yalçın. Mehmet Ekici satılmış. Güzel. Oo, 1.7 oradan geldi. Abi dur dur dur. Sakatlanan sakatlanana dur. 7 hafta. Gerçi 2 aya yakın yani. Abi sağ bek stoper diyor da bu sol, biz bunu burada oynatırız ya. Benim acil bir santrafor almam lazım. Dervişoğlu'yla da gitmez bu iş. Gitmez. Of of of. 9.8 milyonumuz var. Transferin son günündeyiz. İyice düşünelim. Bir araştırma yapalım. Bu bölümlük bu kadar olsun arkadaşlar. Bir sonraki bölümde ben transferleri yaparım. Trabzon maçını bakarım simülasyona. Şu kupa maçına gelebiliriz. Bir sonraki bölümde de Şubat maç ayındaki maçları bitirmek istiyorum. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.